Bu bir Yalova vlog.
Hello aşkolar.
Efnoş, senin bal yanaklarına şiirler yazılır ya.
Arkadaşlar kombinim nasıl olmuş yorumlara yazın.
Evet, bir de bugün mangal günü.
Biz çıktık.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma buyurunuz, hoş geldiniz. Bu bir Yalova vlog. Biz tatile geldik. Aslında yarın da döneceğiz. Bugün de full buradayken size vlog çekeyim dedim. Sabah biraz geç yattığımızdan mütevellit geç uyandık, kahvaltı vesaire ettik. Saat şu anda öğlen bir civarı. Plaja iniyoruz. Irmaklı Suda da yanımda. Birazdan gösteririm zaten onları da. Böyle şimdi plaja doğru ilerliyoruz. Sizlere böyle bir vlog başlatayım dedim. Videoya geçmeden önce abone olup beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Haydi geçelim.
Hello aşkolar.
Sonunda Irmak'la çok beklediğimiz tatili yapıyoruz.
Tabii ki de. Canımız çıkmıştı. Şimdi denize canımızı çıkarmaya geldik.
Nasıl gidiyor Sude'cim?
Güzel, sıcak.
Güzel sıcak. Şöyle yaşayıp, yaşarız işte modunda.
Yaşıyoruz. Şu an güneşte piştim ve birazdan denize gireceğim.
Bana güneş kreminizi hanginiz sürersiniz? Ben. Hadi sür bana. Şimdi arkadaşlar biz plaja geldik. Bu arada annem, ablamlar, çocuklar vesaire hep beraber tatile geldik cümbür cemaat. Ama Irmak Su'da ben plaja indik. Size şöyle etrafı göstermek istiyorum. Bugün birazcık kalabalık ama olsun, yine de güzel bir denize sahibiz. Şimdi arkadaşlar deniz sonrası duştan çıktım. Birlikte hazırlanacağız. Öncesi limonata yudumluyorum. Efnoş, senin bal yanaklarına şiirler yazılır ya. İhsan'la Eslem Sebahat'ın kardeşi, kendilerini tanıyorsunuz zaten. Onlarla içerik çekmiştim. <laughs> Bana mı bakıyorsun? Bu arada e, çocuklar olduğundan kaynaklı biz otel değil böyle pansiyon tercih ettik. Bahçeli işte ses yaparlar, gürültü olur gibisinden, biz de çok sessiz değiliz zaten. Şimdi ben limonatamı içeyim. Sonrasında da hazırlık için tekrar içeride görüşelim. Şimdi arkadaşlar maske uygulayalım birlikte. Benim deniz sonrası cildim çok yanıyor. Burada yine maske sürme pedim yok. O yüzden elime süreceğim.
Muzo ışık biraz kötü ama.
Efendim? E, salonda çekelim mi? Arka. Şöyle alıyorum, cildime uygulayacağım. Bu arada ablam, eniştem, çocuklar vesaire merkeze indiler. Biz Çınarcık diye Kocadere köyüne geldik ya. Olsun ama burada da eğleniyoruz. Sıkıntı yok. Ama biraz şehir hayatına uzak bir yer <laughs> sadece. Şimdi sürmeye şöyle devam ediyorum. <laughs> Irmak Efnan'ı seviyor arkada. Bu kurusun, sonra birlikte yıkarız. Bakın hafif saçıma da bulaşmış. Neyse hadi gelin yıkayalım.
Hemen deodorantlanalım. Ama derinden sıkayım mı?
Sık hadi ya, saçmalama.
Seni çok seviyorum ben. Evet arkadaşlar, şöyle gold bir zincir ve böyle bir bileklik tercih ettim. Bilekliği takayım. Sudan bunu taksana.
Tabii hemen takıyorum. Tamam.
Ablasından kardeşine altın hediye.
Hemen takıyorum ama boyum yetmiyor. <laughs> Arkadaşlar. Biz bir takıp gelelim, ben bunu tırnakları. Evet, tırnaklardan dolayı ben takamadım. Başka birine devir daim oldu.
Bitti.
Demek ki kuzen. Hayır, şimdi çıkalım, başka da outfit göstermesi yapacağım.
Böyle.
Şimdi arkadaşlar şoka girdik. Şoka girdiğimiz için de çıkıyoruz dermiş. Şaka şaka, kızlar istedikleri şeyleri bulamadılar. Ben almayacaktım zaten. Öyle şimdi A yüz bire doğru geçiyorum. Arkadaşlar beni gezeceğiz diye çıkarttılar, plaja getirdiler. Şaka gibi. Şimdi marketten aldıklarımızı oturup yiyip dedikodu yapacağız öyle yani. Of ya, gönderi çekilecek yer burası değil değil mi? Size diyorum.
Ben de çekeceğim.
Ben burada çekmem ya. Çekilirim belki de.
Tamam, çek çek.
Bilmiyorum, bakacağız artık arkadaşlar. Ay kayıyorum. Aa! Evet arkadaşlar, sonunda dere yolundayım. Dere yolu hakkında ne demek istiyorsun?
Derin dere iniyorum ben. Ver lan saçımı da.
Şimdi fotoğraf çekileceğim. Yani gönderi bir sürü yerde bir sürü fotoğraf çekileceğim. Hangisi yapıyorlar?
Irmak, yirmi sekiz bin köpek görüp söylediğin sözü söyler misin? Bakın.
Aynı gibi mi sizi takip eden?
Neden kıt mıdır? Instagram'da okumuştu arkadaşlar. Neden kıt mıdır? Neden kıt mıdır?
<laughs> Bütün yol boyunca deden kıt mıdır diye yürüyor.
Evet arkadaşlar şimdi gel.
Ben de
Biz tatildeyiz. Ha, İhsan'ı göstereceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar kombinim nasıl olmuş yorumlara yazın.
X'ten gidiyor.
Tamam tamam alınma tamam. Irmak geçti diye kızdı. Ne yapıyorsun İhsan? İyi misin? Arkadaşlar ne yapıyoruz?
Tatile gidiyorum.
Tatile gidiyoruz. Gelmiş bulunmayalım sakın.
Eslem sinirlendi. Şu an kendini sıkıyor.
<laughs>
Ka- kavga ediyorlar arkadaşlar.
Evet kavgaları çok
İmdat!
Hadi kim?
Evet, bir de bugün mangal günü. Dün de yaptık ama bugün de yapacağız. Çünkü canımız istiyor. <laughs>
Biz çıktık.
Yemek sonrası çıkışa geçtik.
Abone olun.
Ne alaka? Şimdi story zannediyorum.
Olsun olsunlar.
Bak kuzenim çok istedi. Çabuk abone olun arkadaşlar. Biz şimdi yemek sonrası çıkışa geçtik. Diyeceksiniz ailece geldiniz niçin üçlü takılıyorsunuz? Çünkü akranlarım bunlar.
Evet. Genç sayfa budur.
Aynen öyle. Irmak oyna.
Evet.
Şimdi arkadaşlar dondurmacıya geldik de. Ejder meyveli mi yesem yoksa brownie'li mi?
Ben ejder meyvesiyle karamel yiyeceğim galiba.
Ben böğürtlen kakao yiyeceğim.
Ben bir tane yiyeceğim. Sen Irmak?
Kakao yiyeceğim bir tane.
Bu da iki galiba.
Tamam. Tamam.
Sen iki tane sanırım.
Sen söylerim bakayım.
Sen ne yiyorsun?
Ben ejder meyveli yiyorum.
Bir tane ejder meyvesi, bir tane kakao.
Ayrı ayrı.
Ayrı ayrı tabii.
Bir top Irmak.
Ha, bir top.
Ejder meyvesi.
Irmak kakao mu yiyeceğim?
Evet.
Irmak ama kakao yiyeceğim.
Evet ya. Al
Zaten al dondurmanı.
Dur tut bunu.
Tamam.
Bir tane de bir top da kakao çikolata alayım.
Sude hemen senden beni bitirecek.
Tamam hemen.
Aynen.
Şimdi, şimdi arkadaşlar ben ejder meyveli dondurmayı deniyorum. Bakalım tadı nasılmış. Bu arada ejder meyvesini hiç tüketmedim.
Ben de ejder meyvesiyle karamel alacağım.
Çok lezzetli.
Birer top.
Çilekli dondurmaya benzettim. Ama biraz daha değiştim.
Bakayım kaç rekor yapacak.
Çok olmadı bence.
bin yedi yüz kırk.
Kaç?
Olabilir.
Benim rekorumdan az yapma Lalle. Lütfen lütfen. Lütfen Allah'ım.
Daha fazla yaptı.
Kaç?
iki bin iki yüz. Oha ben geçtim masayı.
Ağzıma sıçayım. Arkadaşlar selamlar. Biz üçümüz eve geldik. Hazırlandık vesaire yarın için. Çünkü valizleri toparladık. Artık gidiş günümüz olacak. Sudenaz bizi ekti ve uyudu. Biz de şimdi Irmak'la dedikodu için bahçe kısmına geçtik. Ne düşünüyorsun Özgürcüğüm? Gidiyoruz yarın.
Vallahi güzel bir tatil oldu. Kafamızı dinledik.
Aynen biz daha çok üçlü takıldık. Akranız çünkü.
Ablam eniştem de bize biraz dahil olsa da annem biraz torunlarına bakmakla meşguldü.
Tavsiye ederim. Evet. Anneannelik işte her zamanki gibi.
<laughs> Aynen öyle.
Ben de gözükmek isterdim ama şu an pek müsait değilim.
Evet, üzeri çok açık.
<laughs> O yüzden çok öpüyorum sizi yine de. Bye.
Dur limonata içeyim öyle kapatayım. <laughs> Saat öğlen on birde evi teslim etmemiz gerekiyordu. Teslim tarihinde evi teslim edip biz de böyle çıkışa geçtik. Ama tek sorun şuydu ki gemi saati akşam altı buçuktaydı. Ben burada gördüğünüz üzere ice yudumluyorum. Evet arkadaşlar, zaman geçirmek üzere kafeye geldik. Şimdi ben kivili çay içiyorum. Güzel. Şeker atmayacaktım ama bir tane atacağım çünkü çok nötrler diye düşünüyorum. Bir tane şekerim kalıyor. Al su da çayına koyarsın.
Teşekkür ederim. Ben de çay içiyorum.
Onun al.
Irmak sen ne içiyorsun? Irmak'ın kıllı içici.
Video çekiyorsun.
<laughs> Evet.
Aşkı ben kuşburnu içiyorum ben.
Sude de normal çay içiyor. Hararet gideriyormuş da bence gidermiyor.
Çok teşekkür ederim. Sana zahmet oldu ama.
Rica ederim afiyet olsun.
Bu kim o?
Irmak demin çayından kıl çıktı da.
Baban arıyor.